Merhabalar arkadaşlar. Benim adım Ken. Şimdi sürpriz olarak Barbie'ye güzel bir ev yapalım. Ne dersiniz arkadaşlar? Hadi evimizi yapmaya başlayalım Öykü ile beraber. Öykü gelir misin? Öykü, ben Barbie'ye sürpriz yapmak istiyorum. Benimle sürpriz yapmaya ne dersin?
Evet, yardım ederim sana. Çok eşya bulmamız gerek ama.
Çok teşekkür ederim. O zaman evlerimizi getirelim ve hemen inşa edelim.
Yapalım ya, değişiklik olsun.
Hadi şunları yapalım.
Anne daha eşya yeri var.
Bunlar evimizin parçaları arkadaşlar. İşte evimizin parçaları. Şimdi bunları birleştirelim arkadaşlar.
Şimdi eşyalarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Evine hazır mısın?
Evet Öykü.
Evin çok güzel olacak. Ve Barbie de çok sevinecek.
Ay. Çok heyecanlıyım Öykü.
Bu galiba bunu. Daha varmış dört tane falan. Şunları şuraya takayım. Hop. Hop tamam. Buraya takıyorum.
Arkadaşlar, evimiz iki katlı olacak. Adeta bir şato yapacağım.
Ay bu üç katlı terası da olacak.
Aa, inanmıyorum, üç katlı mı? Barbie buna bayılacak.
İkinci katını yapacağız. Şimdi birinci katını tamamladık. Sonra da eşyalarını yapacağız. Dur şuralarını takacağım. Bundan sonra buralarını tamamlayalım. Burasını yaptık.
Evet.
Bir dakika. Tarafa galiba. Dur tamam dur dur. Ben bakıyorum aşağı. Aa, dur.
Ay çok heyecanlıyım. Ev nasıl olacak?
Ama dur, bir tane parçası eksik. Bir tane düz daha vardı. Şimdi bunu koyuyorum. Şimdi yere koyacağım. Hop. Ay bunu takamıyorum. Şimdi bayraklarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Yerleştirelim.
Çok güzel bir şato olacak. Ve Barbie çok sevinecek bir de kitimiz burada.
O balkonun korkulukları çocuklar düşmesin diye değil mi Öykü?
Yani
Şimdi Öykü kapıları takacak.
şimdi şuradan şöyle tak. Prenses kapısı da oluyor.
Evet. Tam Prenses Barbie'ye yakışır bir ev oldu.
Evet, Barbie çok sevinecek buna.
Evet.
Bitti işte.
Ken nasıl oldu? Bak bakalım evimiz. Aa, tam bir şato evi.
Bak, hem teras hem burası çocukların şeyi olur.
Bir bakayım şu taraftan da.
Burası sizin odanız olur.
Şuradan evin içine bakmak istiyorum.
Bomboş zaten bizim ev.
Çok güzel. Ama bir şey eksik Öykü.
Ne?
Buraya eşya yerleştirmemiz gerekiyor.
Evet, çocuklar yerde uyuyamaz. Yer kuru.
Hadi eşya yerleştirelim.
Bir adet tabii ki televizyon, çocukların canı sıkılmasın, yoksa bir şey yapamazlar.
Bir adet televizyonumuzu yerleştirelim.
Şuraya yerleştirelim.
Evimize.
Bir adet banyo.
Küvetimizi de koyalım. Banyo alt katta mı olsun? Tamam.
Şimdi aa, tuvalet eksik.
Aa, tuvaletimiz yok mu? Hemen tuvalet de getirelim. İşte tuvaletimiz de geldi.
Tuvaletimiz de gelmiş. Şuraya koyalım. <laughs> Alalım.
Masamız. İstersen masamızı terasa kurabiliriz.
Ha, tamam.
Tabii.
Çok güzel olur.
Orası yatak odası olacak ya.
Şimdi iki tane oturaklarımız.
Terasta keyif yaparlar.
Şöyle.
Evet. Masamızın sandalyelerini de koyalım. Çok güzel.
Şimdi şurada olsun.
Koyarız oraya. Evet.
Şimdi çocukların odası burada olsun.
O da evet, yatak odamıza koyalım aynamızı.
O yüzden ayna olsun diyecektim de sığmıyor.
Tamam.
O zaman şöyle televizyon yerine koyalım.
İstediğin köşeye koy. Tamam.
Televizyon
Bak şimdi yatağımızın yatağımızı şuraya koyarız. Yatağımızın yanına koltuğumuzu koyalım Öykü. Burada isterlerse otururlar.
şöyle koyalım.
Televizyonumuzu da nereye koyalım? Alt kata mı koysak?
Bence al tuvalette olmasın.
Tamam. Televizyonumuzu da alt kata koyalım.
Tuvaletler olmasın, ben koyacağım.
Tuvaleti başka yere koyarız. Evet. Sandalyemizi koyalım buraya. Aa, sandalyemiz şurada olacaktı değil mi?
<laughs> Evet.
Şunun karşısında.
Burası teras.
Aynamızın karşısında oturacak, süslenecek Barbie.
Şimdi televizyon buraya.
Televizyonumuzu da koy. Aa, televizyonumuzun karşısında oturmaya koltuğu şuraya koyalım. Nereye oturacaklar televizyon izlerken?
Evet. Dur şöyle süpürge koy.
Öykü bir dakika kızım. Şunu koyabilir miyim? Bu taraf tuvalet. Bu taraf oturma odası.
Şimdi tuvaletimizi buraya yerleştirelim.
Şimdi de banyomuzu. Banyomuz pembiş.
Evet. Evet. Banyomuzun küvetini oraya koyalım. Tamam. Çok güzel bir ev oldu.
Şöyle koyalım ya.
Nasıl buldun Ken? Harika oldu. Barbie çok sevinecek.
Şöyle koysak şöyle güzel olur.
Oo. Eşyalar eve çok yakıştı. Şimdi Barbie'ye telefon edip çağırayım Öykü. Alışverişe gitmişti.
Merak ediyorum.
Hemen Barbie'yi arayalım. Alo. Hayatım, sana bir sürprizim var. Hemen eve gelmelisin. Ha, çocuğu gezdirdin mi? Tamam, hadi bekliyorum hayatım. Görüşürüz. Aa, Barbie geldi. Kapıyı bir açayım. Hoş geldin hayatım.
Merhaba Ken, biz geldik bebeğimle.
Aa, hoş geldiniz hayatım.
Sürprizin neydi merak ettik.
Gel gel şöyle bak göstereyim. Ay dur azıcık yavrumu seveyim ya.
Tamam.
Ay agucuk agucuk.
Acaba ne, çok merak ediyorum.
Ne yapıyorsun yavrum? Çok özledim seni. Yerim ben. Ay benim tatlım, çok özledim seni. Hmm, gel öpeyim. Hmm, çok tatlısın yavrum. Şimdi seni kucağıma alacağım ama önce annene sürprizimi göstermeliyim, tamam mı? Hayatım gel bak, gel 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 bak ne göstereceğim sana.
Ha, hayatımdaki en güzel evi gördüm.
Bak bak hayatım, terasına bir bakar mısın? Burada yemek yiyeceğiz.
Aa, çok güzel.
Bak bu da oturma odamız, yatak odamız bu yatak odamız, bak nasıl?
Çok iyi. Çok beğendim.
Bak bu da banyomuz, tuvaletimiz ve burada oturma odamız var. Burada televizyon izleyip keyif yapacağız.
Aa, çok güzel.
Beğendin mi hayatım?
Teşekkürler. Evet. Gel seni öpeyim.
Ay beğenmene çok sevindim hayatım. Artık çocuğumuz burada güzel güzel büyüyecek. Bahçesi de var kocaman. Ha bir de sana bir sürprizim var. Dikkatini çekmedi galiba. Dur onu da getireyim. Senin en sevdiğin bir şeyi aldım ben, biliyor musun? Sahiplendim daha doğrusu.
Çok merak ediyorum.
Dur bekle hayatım, geliyor şimdi.
Kapatayım.
Kapat gözlerini hayatım, geliyor hediyen.
Tamam, kapattım.
Açabilirsin tatam.
Kedi de var.
Baksana şunun tatlılığına hayatım.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Bak hadi gel şu kediyi yerleştirelim evimize. Hayatım bak, kediye yatak da aldım yumuşacık yatsın diye.
Aa, dur ben bebeğimi yatırayım.
Gel bakalım buraya.
Hop.
Tatlı kedicik.
Şöyle yatsın şöyle.
Bu senin yatağın.
Kulübesini de aşağı koyabiliriz hayatım.
Tamam.
Bahçede duracak ya, arada gezecek. Nasıl hayatım? Çok tatlı değil mi?
Evet. Çok tatlı.
İstersen kucağına alıp sevebilirsin hayatım. Çok uysal kedicik.
Ay.
Ay baksana hayatım ya. Nasıl da güzel ya. Bu kediye bir de isim bulalım hayatım.
Bence ince olsun.
İnci mi istiyorsun? Tamam.
Boncuk da olur.
Senin kedin olduğu için sen karar ver hayatım.
Boncuk olsun bence.
Aa, Boncuk çok güzel bir isim. Sevimli Boncuk, tatlı Boncuk. Artık senin ismin Boncuk. Şimdi bir de ona yem vermemiz gerekiyor. Karnı acıkmıştır. Ben ona pet shop'tan yem de aldım. Mama aldım ona hayatım.
Hmm.
Aa, bebeğimiz ağlıyor hayatım. Bebeğimizle ilgilenir misin?
Ay dur.
Sanırım onun da karnı acıktı. Ona bir, bir biberonla mama hazırlar mısın? Ben de kediye vereyim.
Tamam.
Yiyecek.
Gel bakalım güzelim, otur buraya. Emziğini içireyim.
Ay hayatım çok acıkmış.
Bayağıdır geziyoruz, mama verememiştim.
Oo yavrum benim.
Çok acıkmış.
Nerelere gezdiniz kim bilir.
Tamam, parka götürdüm. Orada çok oynadı.
Aa, salladın mı bebeğimizi?
Hı.
Zaten salıncağı çok seviyor. Ben de kediye mama vereyim.
İç, içilmedi salıncaktan.
İşte bu da senin maman Boncuk. Gel bakalım buraya, mamanı ye. Boncuğumuz da bayağı acıkmış hayatım. Barbie ile biz işte bu şato gibi evimizde artık mutlu ve mesut yaşayacağız. Değil mi hayatım? Evet hayatım ve bebeğimizle tabii ki. Hoşça kalın arkadaşlar. Yine görüşmek üzere. Barbie maceralarıyla tekrardan bir araya gelmek üzere, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.